Atla atla oğlum atla.
Lan yok oğlum.
Çekil Ahmet abi çek atla.
Lan nasıl olursun?
Atla çekil Ahmet abi.
Lan oğlum manyağa bak. Oğlum. Oğlum yaban da o, yaban da o.
Olsun geldin lan.
Bugün deli soyunu.
Dur atla bakayım oğlum.
Oğlum şordum ya.
Lan yok manyak mı?
Sihir. Abi pijamalar atla sonra çıkarsın.
Evet sana.
La sa la sakın.
Yakalanacak o, yakalanacak.
Hadi ama ördek gibi geliyor bana ama beyaz şey de var sanki.
Ha şimdi var ya Ahmet, dört tane saçma var orada.
Ağır çadırın bu yana la.
Lan nereye? He?
Bir şey olmaz.
La oğlum manyak. Oğlum manyak mısın? <laughs> Evet seyirciler. Şimdi bakın manzaraya. Kar. Bak kar Mehmet Alakan'ın orada. Evet gösteriyorum size. Ee, bizim Ramazan delirdi. Evet atlayacak. Lan gel oraya oğlum manyak mısın? Lan salak oğlum gel olsun. Lan bu deli bok.
Yaman da ördek değil oğlum.
Lan oğlum ördek değil o. Lan gel oraya. Allah belanı versin sana. Bok ya ne oluyor ölecek.
Bu da bu deli.
Oğlum manyak. Oğlum o elbiseleri yetiştirin ona çabuk. Oğlum elbiseleri yetiştirin o ölecek.
Koş koş hangi tane onlar.
<laughs> Oğlum elbiseleri yetiştirin ona. La çabuk. Bu bok yiyen. Bok yiyen ne oluyor bak o ölecek. Ramazan sen manyak mısın oğlum?
Oğlum abi suyun ne soğuk la.
La soğuk değil mi?
Yok.
Nasıl yok?
Siyah üstünü çabuk.
Oğlum abi benim abi pijamam nerede la?
Abi bu ne kadar dışarıda acı.
Şey durduk. Eldi mi o?
Yok.
Orada da söyle. Ama orada
La bu bok yiyen hakikaten deli ya.
Mahmut.
Oğlum Ramazan.
Abi abi nasıl gidiyor lan?